Merhabalar sevgili izleyiciler. Efendim bir İnce Bakış programıyla yine sizlerle birlikteyiz. İnce Bakış'ta dünya, Türkiye ve Bursa gündemiyle ilgili öne çıkan konuları değerlendirmeye devam ediyoruz. Neredeyiz? İnce Medya Grup Stüdyosu'ndayız ve Ramazan ayının son günündeyiz sevgili izleyiciler ve önemli bir konuğum var. Tabii siyasi partilerde milletvekili aday listeleri kesinleşti. Yüksek Seçim Kurulu bununla ilgili milletvekili adayları listesini onayladı ve artık siyaseten de milletvekili adayları illerde çalışmalarına başladı ve bugün de bizim yine siyasetle dernekçiliği bir arada konuşacağımız ve ve Güney Marmara'nın önemli bir derneği başkanı bugün konuğumuz. Marmara Karadenizler Derneği Başkanı, Genel Başkanı Sayın İsmail Akbulut, MARKAFED'in başkanı. Sayın Başkan hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk Sayın İnce. İyi yayınlar diliyorum. Kıymetli e, İnce Medya grubuna e, ve bizi takip eden izleyicileri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Şimdiden e, şeker bayramlarını tebrik ediyorum.
Evet, e, hoş geldiniz tekrardan Sayın Başkan. Evet, bizler sizi tanıyoruz e, Sayın İsmail Akbulut ama bizi izleyen izleyicilerimiz e, sizi tanıması için İsmail Akbulut kimdir efendim? Onunla başlayalım, ondan sonra diğer sorularımıza geçelim.
Efendim İsmail Akbulut e, bin dokuz yüz altmış bir Artvin doğumlu, eğitimci kökenli, madenci, sendikacı, işçi bir babanın çocuğu, beş kardeşten biri. Eğitmenliğim sırasında Türkiye'nin zor koşullar içerisinde Doğu ve Şark görevlerimi yaptım sekiz yıl. Sonra ayrıldım. Rahmetli Başbakan Bülent Ecevit'in kurmuş olduğu Demokrat Sol Parti'de kurucu il başkanı olarak görev yaptım.
Bursa'da mı?
Artvin'de.
Artvin'de, evet, onu da belirtelim.
Artvin'de Ecevit'te çalışan en genç il, il başkanı, yirmi yedi yaşındaydım.
Kaç yaşındaydınız? Evet, maşallah.
otuz yaşında yaşımı çektirdim. Artvin Merkez Belediye Başkanı adayı oldum. otuz yaşımın sınırı vardı. iki yüz dört oyla Artvin Belediye Başkanı seçimini kaybettim. Tabii kaybedenler kulübüne yazıldık. Daha sonra rahmetli Başbakan'a genel merkez düzeyinde üst düzey olarak görev yaptım, bürokratlık yaptım. doksan dokuz seçimlerinde Bursa'dan aday olmak, siyaset yapmak amacıyla o zaman ikamet ve sorunu vardı. Mudanya'ya geldik, yerleştik çocuklarımla beraber.
bin dokuz yüz doksan dokuzda Bursa'ya geldim.
Bursa'ya geldim.
Evet, benim de tam böyle üniversite yıllarında demek ki aynı şehirde almışız, evet.
Evet. Çok güzel. Sonra tabii ki siyaset devam etti. Ee, S T K'lara döndük.
Gelelim orada hemen isterseniz tam da e, konuyla ilgili İsmail Akbulut'u tanıdık. MARKAFED, yani Marmara Karadenizler Federasyonu e, ne zaman kuruldu, ne zaman başkanı oldunuz efendim, nasıl seçildiniz, federasyonda kimler var, neler söyleyeceksiniz?
Efendim, sivil toplum örgütleri son on beş yirmi yıldır Türkiye'nin kanayan yarasıdır. Biz apartmanlarda yönetici bulamazken birçok kalabalık insanlarla S T K'lar yönetmek çok zor iştir. Ben Artvin Dernekler Federasyonu'nun kurucu genel sekreteriyim, tüzüğü yazan adamım. Daha sonra Marmara Karadeniz Federasyonu'nu kurduk iki bin dokuz yılında sekiz ille beraber. iki bin on yılında İstanbul merkezli Karadeniz Konfederasyonu kurduk. on bir federasyonla beraber. O federasyonda on yıl genel sekreterlik görevim var, devam ediyor halen görevim. Marmara Karadeniz Federasyonu'nun genel başkanı oldum iki bin on dokuzda. Bu görevde arkadaşlar devam ediyoruz. Marmara bölgesinde, Yalova'da, Bursa'da, Çanakkale'de, Balıkesir'de, bir de karşı tarafta İzmit olmak üzere beş tane şubemiz var. Marmara Karadeniz Federasyonu şubesi olarak. Tabii ki şimdi e, Bursa'da S T K çok, Artvin anlamında söyleyeyim. Dernek çok, vakıf çok. Ama bölünmüşlük ve ayrılmışlık bir o kadar da fazla efendim.
Evet, oraya geleceğiz. İsterseniz yine MARKAFED'le ilgili, kısa adı MARKAFED'le ilgili devam edelim. Tabii iki bin on dokuz dört yıllık bir genel başkanlığı süreci devam ediyor. Neler yapıyorsunuz? Üyeleriniz kimler oluyor? Kimler üyeyle ilgili şartlarınız nelerdir?
Efendim, e, üye derken tabii ki bu gönül işi. Benim ayrıca Otizm ve Engelli Dernekleri Federasyonu kuruculuğum var. Orada da genel sekreterlik yapıyorum on beş yıldır. Bizim bir rehabilitasyon merkezimiz var yetişkin çocuklarla ilgili İstanbul Pendik'te. Sorumlulukları çok S T K'nın. Biliyorsan bölgene, yörene, insana, yangında, selde, depremde ya trafik hastane, trafikte, hastanede katkı vermek istiyorsan alanı çok geniş. Fayda vermek istiyorsan çok geniş. Zaten gelip buluyorlar seni. Bazen de biz gidip onları buluyoruz. Onurlu insanlar var. Mesela Artvin'de bir yangın oldu Yusufeli'de çok fazla mal gitti diye biz en son götürdüğümüzde malları kabul etmediler. Başka yerlere gönderin diye. Şimdi bizim federasyon <clears throat> sekiz ilde mütevalli. Artvin başta, Bayburt, Rize yok, Çayeli dernekleri var bizde. Ee, Giresun, Samsun, Sinop illerimizde mütevelli. Arkadaşlarla toplumsal çalışmalara katkı vermeye çalışıyoruz. Ülkemizde gerçekten sivil toplum örgütlerinde çalışmak zor. Çünkü bizde Çok S T K'cılık, üyecilik önemli ama önemsemiyor. Baskı var. Mevcut yapının S T K'lara bölünmüşlüğü var. Örnek konuşalım, Bursa'da Artvin Konfederasyon var iki tane. Birisi merkezi bir siyasette, birisi başka bir siyasette. Her önüne gelen konuşuyor. Tutarlı ve dengeli olmuyor. Her partide arkadaşlarımız var. Her siyasi görüşte arkadaşlarımız var ama bugünkü gelinen noktada işte çıkmış birileri X partiyi destekliyoruz. Birisi hayır, bugünkü seçim Türkiye'nin dönüm noktası seçimi. Kurucu bekanın sorunu, iradenin sorunudur. Gelinen nokta budur bizim açımızdan. Biz Marmara Karadeniz Federasyonu olarak ve Karadeniz Konfederasyonu olarak bu seçim sürecinde bütünsel olarak baktığımız zaman bir anaç olarak Millet İttifakı'ndan yana tabanımızda böyle gözlemi. Tabii biz kimseye şuna oy verin buna oy verin demiyoruz. Ama biz o politikaları eleştirirken, o yanlışları görürken, bu doğruları söylerken yirmi yıldır bir iktidar var devam eden. Bu iktidarın getirdiği süreç iktisat olarak da ortada, sosyolojik olarak da toplumsal olarak da ortada. Türkiye'nin kanayan yarası göçmen istilasına uğramışız. Yani onlar bizi istila etmişler. E bunların önüne ciddi anlamda bir sorun, çare, çözüm koyan yok. Tabii ki biz kimsenin burnu kanamasın, çocuklar ağlamasın, anneler ağlamasın. Ama çare, rahmetli Başbakan Ecevit dediği gibi Bulgaristan'dan, Gümülce'de, Saraybosna'dan adam getirip burada bakmak değil. Sorun orada çözülmedi. Kıbrıs'ta yaptığı gibi Ecevit'in. Çözümü yerinde çözeceksin.
Kökünden çözüm olması lazım. Gelelim o zaman yine MARKAFED noktasında faaliyetlerinizi falan söylediniz ki depremle ilgili de çalışmanız oldu. Onu da e, siz de görüştüğümüz e, zamanlarda siz de söylemiştiniz. Gelelim, Bursa, siz Artvinlisiniz. Tabii Karadenizler Bursa'da da bir hayli fazla, neredeyse yarısından fazlası Artvinli, Trabzonlu, Samsunlu, işte Sinoplu, e, Bayburtlu, e, Gümüşhaneli diyebiliriz. Tabii Bursa'da Artvinli olan hemşerilerimizle ilgili bir birliktelik noktasında biraz önce söylediğiniz bir sıkıntı var, çift başlılık var. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz bir Artvinli olarak efendim?
Efendim, bunu bir kere önce siyaset yapan büyüklerimiz, önderlerimiz, öncülerimiz yapıyorlar, yaptırıyorlar. S T K'lara, federasyonlara. Yani örneğin Bursa'da bir konfederasyon vardı, ikinci bir konfederasyon İstanbul'da konfederasyon merkezi Bursa'ya taşındı. Bunun arkasında bir siyasi bir güç var. Ee, bunu görmek lazım. Burada tabii ki bütün Karadeniz illeriyle beraber Anadolu'nun bütün illerine gelen insanlarla bir şehirde oturuyoruz. Hepimiz hemşeriyiz. Kız alıyoruz, kız veriyoruz. İftara gidiyoruz, iftara geliyorlar. Yemek yiyoruz. Havayı, suyu teneffüs ediyoruz. Ama bir daha söylüyorum. Dünün çamaşırıyla bugün E, dünün güneşiyle bugün e, çamaşır kurutulmaz. Türkiye yeni bir yol aldı. Yeni bir yola girdi. Türkiye bir yere evriliyor. Artık ülke bunu görmesi lazım. Seçmenleri, halkımızın bunu görmesi lazım. Yani Türkiye bugün e, Avrasya, yani global baktığın zaman işte bak, Avrasya kıskacıyla, Avrasyacı kıskacıyla Avrupacı kıskacı arasında, tırnak içinde Orta Doğu kıskacı arasında kalacak bir ülke değil. Bu ülke kendi kendine yetebilen, varlığıyla, birliğiyle bir ülkedir. Yönetsel zaaflar vardır. Hukuk var, kanun var. İşleyiş yoksa sıkıntı insan sermayesindedir. Liyakatsizliktedir. Esası olan budur bizce. Onun için biz bu süreçte genel anlamda söylüyorum, Türkiye Cumhuriyeti'nin bekası için, kurucu iradenin tecellisi için Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının canla başla bu halkın topla, tüfekle beraber taşla kurdukları bu ülkeyi yeniden yeni yüzyılda yeni yüzyılda inşası için bu seçim süreci dönüşüm sürecidir Türkiye'nin.
Evet. Tam da bu noktada yine siz yine Artvinli, Bursa'da çok çok konuşuluyor. Biz de geçtiğimiz günlerde Manşetix gazetesinde ve haber sitesinde, YouTube kanalında da paylaşmıştık. Başta Federasyon Başkanı, Vakıf Başkanı, Milliyetçi Hareket Partisi'nin milletvekili adaylığı noktasında destek verecekleri beyanatlarını nasıl değerlendiriyorsunuz efendim MARKAFED Başkanı olarak?
Tutarlı bulmuyoruz. Bizim de üyelerimiz, alt derneklerimiz vardı. Konfederasyon vardı. Konfederasyon Genel Sekreteri ben hiçbir kimseye, hiçbir kimsenin oyu kimsenin taahhütünde değildir. Bir kere bunu netleştirelim. Ha, siyasi parti duruşu olarak herkesin bir fikri vardır, saygı duyarız. Onlar da bizim fikrimize saygı duysunlar. Örnek konuşuyorum. İşte M H P'ye destek veriyoruz. Tamam, o zaman Millet İttifakı'nın içinde seçilebilecek Artvinli, Artvin kökenli dört tane beş tane aday var yüksek sıralarda. Şimdi nasıl diyeceğiz? Saadet Partisi'nde aday var. İyi Parti'de var. Şimdi bizim işimiz bu değildir.
Evet.
Ha sen o lobiyi yaparsın.
Bireysel olabilir diyorsunuz yani.
Bireysel olabilir ama sen S T K adına toplumsal olarak federasyonun alt birimler üyelerini, şimdi ben bu federasyonun kurucusuyum.
Federasyonu bağlayıcı bir açıklama sıkıntı mı olur?
Üst kurulda delege. Geçen dönemde mesela görev tebliğ etmek istedi. Ben olmaz dedim. Çünkü benim kendi federasyonum var, Otizm Federasyonu var. Karadeniz Konfederasyonuna yetişemiyoruz. Teşekkür ediyorum. Mesela Murat Bey'e de şimdi federasyon başkanına da. Adnan Hoca mesela, ben şimdi vakıf başkanı doktor, şimdi siyaset yapacak falan dediler. E, tabii yapabilirsin ama söylüyorum. O görevleri bırakır herkes S T K'larda. Ben de yarın aday olsam önce o görevi bırakırım, sonra yola çıkarım. Ha ben zaten o insansam, o yolda yürüyeceksem benim ekibim, arkadaşlarım zaten benimle yürür. Onun için biz bir partinin değil, burada tekrar ediyorum, burada desteklenmesi gereken ülkenin geldiği evrilme noktasıdır. yirmi yılda bu ülkenin evrildiği nokta ortada. Yani bugün bütçe açığı net, tarımda geldiğimiz nokta ortada. İnsanlar yani Et kuyruklarında, ucuz et alma kuyruklarında vakit geçiriyorlar iftarlarda.
Evet. E, şimdi isterseniz tabii son Artvin'le ilgili sorumuzu da soralım. Diğer konulara geçelim Sayın Başkan. Tabii Bursa'nın siyasetçi Artvinli dediğimiz zaman kırk yıllık neredeyse Bursa siyasetinde ve ülke siyasetinde iz bırakan bir e, Bakan Faruk Çelik gerçeği var ki Bursa'da iki bin on yılından sonra işte başta Şanlıurfa'da ve e, yine görevlendirmeli Cumhurbaşkanı talimatıyla Bursa'dan da, ki beklentiler Bursa'da olur mu diye bir beklenti vardı, Artvin'de birinci sıra adayı olarak gösterildi. Siz Bursa'da yaşayan bir Artvinli olarak bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Bursa siyasetinde özellikle Artvinli siyasetçilerin yeni isimlerin çıkmamasını da nasıl değerlendiriyorsunuz efendim?
Şimdi öncelikle <clears throat> Sayın Bakanımıza adaylığı hayırlı uğurlu olsun bir hemşeri olarak. Bursa'dan Artvin'e bakınca farklı görebilirsin. Ama ben şimdi Artvin'de hissediyorum kendimi. kırk yıldır Türk siyasetinde öncü olmuş, bakanlık yapmış. Şu anda halihazırda mesleği olmasa da bir bankada yönetim kurulu üyeliği yapılmış, yapılıyor.
En son bırakmıştı, onu da söyleyeyim.
Artvin'e, yeni bıraktı onu da.
Evet. Hmm.
Artvin'e Sayın Bakan'ın şahsını kendi köyünde, Kobak'ın akrabalarına demem, Artvin genelinde ben Sayın Bakan Artvin'e katkısı olduğunu düşünmüyorum siyaseten.
Ama çok ciddi sosyal medyada programlarda da destek görüntüleri var.
Şimdi, şimdi bir ekip kurdu Sayın Bakan, Artvin'e indi sahaya. Bu iktisadi güçle alakalı bir şeydir. Tabanda karşılığı var mıdır? Canlı sandıkta göreceğiz.
Sandıkta göreceğiz.
Tabii ki tecelli orada.
Ama teşkilatçı orada ciddi bir iki sıfır mı bir bir mi ne kadar olacak göreceğiz. Zaten iki milletvekili çıkıyor ama
Efendim şimdi siz e, ne dersiniz, ne yaparsanız yapın. Hani Mevlam ne derse güzel eder de sonuçta hani Artvin'de Sayın Bakan Artvin'e göndermesi bence Bursa'da Büyükşehir Belediye Başkanlığı adaylığını düşünüyordu. Onun önünü kestiler. Bir de Artvin'de AK Parti'nin çıkma riski vardı. Bakan da bunu garanti almak istediler. Olur mu olmaz mı? Tabii ki halkımızın diğer e, oylarına saygı duyacağız.
takdiri. Evet.
Ha, biz Bursa için konuşalım.
Bursa için kayıp diyorsunuz yani.
Bursa için kayıp tabii ki. Bursa için. Çünkü niye? Ya orada o teşkilatta siyasette yıllarını veren insanlar var. Orada bunu bekleyen insanlar var. Siz e, bir koyduğunuz yerde bir de eksiltiyorsanız bu artı olmaz.
Bir de şu var, şunu da eklememiz gerekiyor herhalde. Bursa'da on yıldır, yaklaşık on iki on üç yıldır Faruk Çelik ismi yok. Bursa'da yatırımlar, Ankara'dan gelen hizmetler noktasında da herhangi çok ciddi anlamda sıkıntılar.
Katkı yok. Katkısı yok.
Evet.
Yani ama bak bitmiyor işte Bursa'da. Demek ki Bursa'da lokomotif yok. İşte siz de biliyorsunuz. Ulaşım, tren yolu.
Hala gelecek.
Rahmetli Demirel'in, Kemal Demirel'in bir rüyasıydı. Adam rahmetli oldu gitti. Üç kere müteahhit bıraktı kaçtı diyorlar. Yeni ihale yapıldı diyorlar. Ki tırnak içinde söyleyeyim, yeni alanda tanıdığımız bir sima bizim. Yani o bildiğimiz gruplardan, çetelerden falan değil anlamında söylüyorum. Onu yanlış olmasın.
Evet. Evet.
E ne oldu?
Yani senin gümrüğün orada, sanayin burada, deniz burada ama senin trenin yok ki eski dekofil hattını yapmaya çalışsan kalksan şimdiye kadar üç kere biterdi bu.
Deniz burada ama şey yok. Tren yok. Hızlı tren yok.
Yeni de eski dekofil hattını döşesen tabii ki eski dekofil hattını döşeyecek de Türkiye'de tek Endüstri Meslek Lisesi vardı Eskişehir'de, kapatıldığı için de buna üzgünüm, ayrıca söyleyeyim.
Evet.
Eğitimdeki kangren yaralardan birisi de ara ve orta elemanın eksikliği. Çünkü bu dört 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 hikayelerine gelmeden önce Türkiye'deki eğitim açısından bakınca beş bakan değişti. beş sefer yönetmenlik değişti. Bu ülkede Milli Eğitim Bakanı Talim Terbiye Kurulu kapandı. Okullara gelen yardımcı ders kitaplarına kimse bakmıyor, incelemiyor. Birisinin aklına geliyor, şunu gönderelim diyor, gönderiyorlar.
Evet.
Yani bu böyle bir şey. Şimdi adam diyor ki eğitimde öyle oldu, sağlıkta böyleydi. on beş gündür yüz yetmişte randevu alamıyor insanlar. Tamam, kuyruk vardı geçmişte, hikayeler vardı, fizik yapılar kötüydü, doğru.
Yenilendi onlar.
Yenilendi, tamam.
Ama şimdi de randevu alanı.
Ama yenilenenleri de görüyoruz. Çökenler var, göçenler var.
Evet, deprem, depremde yıkılanlar var.
Yani bu memlekette Türkiye acılara gark oldu. Yani deprem Anadolu dediği nedir ya? Bu bizim binlerce yıldır dinlediğimiz türküler. Bunlar durup dururken çıkan şeyler değil ki. Ağıtlar, Kerbela. Bedava gelen, ucuz olan kolay şeyler değildi bunlar.
Evet. Şimdi Bursa ile ilgili son e, siyaseten tabii siz dernek olarak da bu anlamda faaliyetler de yapıyorsunuz. E, Bursa'daki gidişatı nasıl değerlendiriyorsunuz? Bir iki cümle alalım. Zamanımızda artık sonuna geleceğiz.
Efendim Bursa ile ilgili şunu söylüyorum. Biz Karadeniz Federasyonu olarak, Karadeniz Konfederasyonu olarak, Otizm ve Engelli Dernekleri Federasyonu olarak ve şahsen İsmail Akbulut olarak dönüşüm noktasında biz bu süreçte Millet İttifakı'yla dirsek temasındayız. Katkı sunmaya çalışıyoruz.
Yani bu siyasi iradenin artık bu saatten sonra çok da sorunları çözecek bir şeyi kalmamıştır. yirmi bir yıldır çözseydi çözülürdü. Şimdi bir değişim olduğunu söylüyorsunuz.
Velev ki değişim geliyor, gerçekten gelmek zorunda.
Doğru mu?
Çünkü niye? Artık iktidarın elinde de malzeme kalmadı. Buradan Artvin'e bir adam aday gönderiyorsa demek ki senin oradaki malzemen bitmiştir. Yeni insanlar katamıyorsun, yeni uygulamalar büyütemiyorsun, yeni sözler söyleyemiyorsun. Yeni insan çıkacak, ben yeni adayım geldim. Tamam bundan sonra diyecek. Bursa ile ilgili de son kez söylüyorum. Bursa Büyükşehir Belediyesi ile ilgili bir taban çalışmamız var. Bu seçimden sonra onu önümüze çıkaracağız.
Ha, onunla ilgili de şimdi sizin yaptığınız yine diğer derneklerle, S T K'larla, yine e, Turan Sancağı Teşkilatı'yla önümüzdeki günlerde yine bir programınız olacak. Bununla ilgili e, ne tür faaliyetleriniz olacak efendim?
Efendim e, tabii ki Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı adayımız Sayın Mustafa Bozbey'le sahada, alanda, her alanda çalışıyoruz. Turan Teşkilatı Sancağı'yla birlikte Bazı programlar yapıyoruz. Sağ olsun Halit Başkan da eksik olun.
Halit Gökhan Gül'e de buradan selamlarımızı iletelim.
Hakkın, Hakkın, evet Sayın Genel Başkan'a selam ve saygılarımızı iletiyoruz. Bu değerli katkıları da bütünleştirerek inşallah sandığa yansıtacağız. Önümüzdeki dönemde Türkiye geneli gibi Bursa'nın yerel anlamında da yeniden bir iktidara kavuşacağına inanıyoruz.
Evet, çok teşekkür ediyoruz Sayın Başkan. Tabii Ramazan'ın son programı dedik. Ramazan Bayramı tebriği ile ilgili neler söyleyeceksiniz bizi izleyen izleyicilerimize?
Efendim, kıymetli izleyicilerimiz, sevgili hemşerilerimiz, yarın Ramazan Bayramı. Bu vesileyle bütün İslam aleminin, bütün inananların, inanmayanların, özellikle çocukların ve yaşlı annelerimizin ellerinden öpüyorum. Allah'a emanet olun diyorum. Selam ve saygılarımı sunuyorum. Görüşmek üzere en kısa zamanda.
Evet Sayın Başkan, çok teşekkür ediyoruz. Gerçi yani uzatsak daha birçok konuları konuşuruz. Başka programımızda inşallah etkinlikler sonrasında yaparız bir programda. Çok teşekkürler efendim.
Ben teşekkür ediyorum. Davet ettiğiniz için, beni e, bana bu fırsatı verdiğiniz için size de çok minnettarım.
Estağfurullah. Biz teşekkür ederiz. Evet sevgili izleyiciler, Ramazan ayının son programını değerli Marmara Karadenizler Federasyonu Genel Başkanı, kısa adı MARKAFED'in Genel Başkanı İsmail Akbulut'la yaptık. Faaliyetlerini anlattı. Bursa'da Karadenizler olarak neler oluyor, neler yapılıyor ve bu kapsamda kendisi de Artvinli olması hasebiyle Artvin'deki bu çift başlı yapı, işte Bakan Faruk Çelik'in Artvin'e gitmesiyle ilgili yerel siyaseti konuştuk. Efendim bir başka programda yine sizlerle olmak ümidiyle, bu arada tabii ki bizler de İnce Medya Grup ailesi olarak mübarek Ramazan bayramınızı tebrik eder. Sağlık, sıhhat, huzur içerisinde nice nice bayramlara sevdiklerinizle, ailenizle kavuşmanızı ümit ediyoruz. Bir başka programda yine görüşmek ümidiyle hepinize Allah'a ısmarladık. Hayırlı günler.